Girebilir miyim? Kaç gündür seninle konuşabilmek için bir fırsat kolluyorum.
Başımda öyle büyük belalar var ki İdil. Hiç uğraşamayacağım şimdi seninle.
Hayır, sen yanlış anladın. Ben özür dilemek istiyorum. Gerçekten özür dilemek istiyorum. Her şey için. Bu bebek olayı için. Yeterli bu. İşte itiş kakış meselesi için. Hepsi korkularım yüzünden oldu. Namık, ben düğünde seni kaybediyordum. Kolay değil. Bugünden beri de ne yapıyorum bilmiyorum zaten. Yani haklısın, ben bile kendimi tanıyamıyorum. Beni affet.
Hepimiz zor günlerden geçiyoruz.
Evet. Geçmeye de devam ediyoruz anlaşılan. Bu Cüneyt'in yine ortalıkta dolaşmasına çok şaşırdım. Evde de bir köstebek varmış. Öyle mi?
Evet, öyle olduğunu düşünüyoruz. Ama Ferhat peşinde bulacağız.
İnşallah sevgilim.